Şimdi başlamayacağım. Önce bunu bitirmedim. Azıcık daha kaldı.
Kaldı mı?
Aha.
Hmm.
Kapatacağım zannettim.
<laughs>
Bitti. Ay.
Sırada ne var?
Hayır.
<laughs> Ay, eyvah, kafayı koydu. Sütü de içerse uyur bu arkadaşlar.
Kafam ağrıdı.
Hayır.
Kafam ağrıdı baba.
Neden?
Baba burada yastık yok mu? Yatamıyorum.
Aa, var var. Var bir tanem. Boyunluk var ya, boyunluk.
Burada mı?
Yukarıda, arkanda tam. Hani sen bazen kafanı koyuyorsun ya ona yavrucuğum.
Buraya mı?
Evet bak, koltuğun üstüne çık bak görürsün. Arkaya cama doğru bak, cama doğru, arka cama. Kol, kol Yok yok, çantanın üstüne bak, yukarıya bak bak.
Ama bu çantayı çekmen gerek.
Elini at yukarıya, arkaya doğru bak, camın orada. Arka camın orada kızım.
Bakıyorum nerede?
Tam kafanı çevir, arkaya bak. Arkadan araba geliyor ya. Oraya doğru bak, göreceksin.
Nerede?
Bak şu tam geriye bak. Şu geriye bak, geriye. Bak yukarı, geri.
Yukarı bakıyorum.
Yukarıya değil, arkaya bak, tam arkaya.
Niye? Tamam ya. Buraya.
Evet.
Aa, <laughs>
Gördün mü? Evet.
Babayı takılacağım ama.
Uzat kolunu. Evet, tamam. Gördün mü? Sana ben söyledim.
Aa, burada
Ya ben sana söyledim.
var.
Gördün mü?
Ah.
Boyunluğunu artık kullanabilirsin.
Baba, yere yatabilirim diye uğraşıyorum. Ay baba ya, yatamıyorum. Ay yatamıyorum ki. Ee, olmuyor.
Çantana doğru yat bir tanem.
Ne?
Çantaya doğru yat.
Olur.
Aa evet, öyle yap.